Böyle bir olay olabilir mi? Yani bütün muhaddisler Ebu Hureyre'den hadis almaktadırlar. Ve hepsi de o yalancı mıdır değil midir bilen insanlardır. Tabiinden birçok kimseler görüşmüştür. Ve sahabe arasında Ebu Hureyre hadiste birinci olarak kabul edilmektedir. Hiçbir sahabe ona yalancı dememiştir. Bunlar aslında Ebu Hureyre çok hadis rivayet ettiği için Ebu Hureyre'nin hadisleri kabul edilmesin diye isteyen hadis inkarcılarıdır. On binlerce hadis inkar ediyorlar böyle adamlar. On binlerce hadis inkar ediyorlar. Özellikle de ahkam hadislerini, hüküm ifade eden hadisleri inkar ediyorlar. Çünkü çok iyi biliyorlar ki bu hadisleri olmazsa Kur'an anlaşılmaz. Kur'an'ın anlaşılmasını engellemek için Kur'an'ın anlaşılması hadisle mümkündür. Hadissiz Kur'an'ın birçok ayetin, hasreten ahkam ayetlerini anlayamazsınız. Onun için o ahkam hadislerini özellikle inkar ettirerek Kur'an'ın anlaşılmasını engellemek istiyorlar. Ve bu hadis inkarcılığı, sünnet inkarcılığı epeyce bir zamandır müsteşriklerin, oryantalistlerin başvurduğu bir oyundur. Müslümanları hadis kitaplarına şüphe eder, hadislerden şüphe eder hale getirmek istiyorlar. Bunun da tabii ki bir yolu da bu hadisleri rivayet eden Ebu Hureyre gibi sahabilerin hakkında şüpheler uyandırmaktır. Yani hem sahabi hakkında şüphe uyandırmak, hem muhaddisler hakkında şüpheler uyandırmak, hadis kitapları hakkında şüpheler uyandırmak tabii ki bunların başvuracağı yollardır. Asıl dertleri ise hadisleri saf dışı etmektir. Hadisler olmadığı zaman Kur'an'ı nasıl anlayacaksınız? Dertleri odur. Bugün Ebu Hureyre'ye laf söyler, yarın başkasına. Esas mesele o değil. Asıl mesele hadisler hakkında şüpheler uyandırmak. Bir tek Kur'an kalsın diyorlar. Böyle diyenler zamanla Kur'an artık hadissiz anlaşılamayınca bu sefer kendi kafalarına göre anlamaya başlıyorlar. Ondan sonra istedikleri gibi Kur'an'a yorum yapmaya başlıyorlar. Hadisleri kabul ettiğimiz zaman onlar böyle yorum yapamıyor. Özgür olamıyor. Kafasına göre takılamıyor. Ama hadisleri inkar edince artık istediği gibi konuşabiliyor. Hedefleri de odur.